Değerli dostlar, herkese merhaba. Meclis'te devam eden bütçe görüşmelerinde söz alan Halkların Demokratik Partisi Şanlıurfa Milletvekili Nusrettin Maçin konuşmasında "Geleceği biz inşa edeceğiz. Yeni Türkiye inşasında halkların kardeşliği ve birliğini biz sağlayacağız. Türkiye'ye demokrasi ve barış, Kürdistan'a özgürlük şiarıyla iktidara geleceğiz" dedi. Maçin'in sözlerine tepki gösteren A K P Grup Başkan Vekili Mustafa Elitaş, "Kürdistan'a özgürlük diyor. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bölmeye çalışıyor. Müdahale eder misiniz? Tutanaklardan çıkması gerekir" dedi. Oturumu yöneten Meclis Başkanı Süreyya Sadi Bilgiç, Maçin'in sözlerini duymadığını ve bu nedenle tutanakları isteyeceğini söyledi. Bilgiç, tutanakların incelenmesinin ardından Kürdistan'a özgürlük sözünün tutanaklardan çıkarılması ve Maçin'e de meclis iç tüzük kurallarına aykırılıktan üç birleşim çıkarma cezası verilmesini genel kurul oyuna sundu. Kabul edilen oylamanın ardından Maçin genel kurul salonu dışına çıkmaya davet edildi. Maçin yarından itibaren Perşembe, Cuma ve Cumartesi gerçekleşecek üç genel kurul oturumuna katılamayacak. Bağımsız yayınlarımızı desteklemek için beğen butonuna basmayı ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olmayı ihmal etmeyin. Kendinize çok iyi bakın.